Ee, Muğla Adalet Kervanı'nın bugün beşinci günü e, Yatağan'dayız. E, öncelikle size sorum şu olacak. Yani Muğla Adalet Kervanı neden yola çıktı? E, termik santrallerin kapatılması neden gerekli ve e, bu yolculuğa sizi götüren e, ne oldu?
Evet, e, dünyanın bir numaralı gündemi ekolojik yıkımlar. Ekolojik yıkımlar iklim krizi adı altında zaten e, tartışılıyor diyebiliriz. Ve e, iklim krizi dediğimizde de ilk akla gelen kömürlü termik santraller. Dünyadaki tüm ülkeler, e, Avrupa ülkeleri başta olmak üzere kömürlü santralleri birer birer kapatma için tarihler verdiler. Bu yönde yoğun çabalar harcıyorlar ya da harcar görünüyorlar. Ama Türkiye e, bir takım vaatlerde bulunmasına karşın Paris İklim Anlaşması'nı imzalamasına e, ve iki bin ellilerin başında net sıfır hedefi koymasına karşın e, enerjideki uygulamalara baktığımızda bunun tam tersi yönde ilerliyor. Ve e, geçen senenin sonunda yayınlanan Türkiye Ulusal Enerji Planı'nda, Enerji Bakanlığı'nın yayınladığı plana baktığımız zaman bırakın kapatmayı, kapatma için tarih vermeyi kömür termik santralleri dört bin megawattaki çok yüksek bir miktar bu. dört bin megawattlık daha yeni kömürlü termik santral e, açma şeyi var, iradesi var. E, bir yandan işte lignit madenleri inanılmaz bir hızla açılma telaşesinde. Bir yandan ithal kömür e, devamlı geliyor Türkiye'ye. Dolayısıyla tam bir kömür bağımlılığından bahsediyoruz. E, Muğla burada en çok e, zarar gören illerden bir tanesi. E, H E A L'in yani Sağlık ve Çevre Birliği'nin raporlarına baktığımız zaman e, Muğla, Muğla'da e, termik santraller seksenlerin başına devreye girdiğinden beri, yani kırk yılı aşkın bir sürede altmış sekiz bin erken ölümden bahsediliyor ki çok yüksek bir rakam bu. Ve şu anki iradeye baktığımızda, yani verilen maden ruhsatlarına, termik santrallerin uzatmalarına baktığımızda bu daha uzun yıllar, on, onlarca yıl böyle devam edecek. Yani pratikte uygulamalara baktığımızda kömürden çıkış için hiçbir şey yok, hiçbir çaba yok diyebiliriz. Hatta tam tersi bir kararlılık, bir irade var hükümette. Dolayısıyla bizim temel gerekçelerimizden birisi bununla mücadele etmek. İlk önce e, insanların ve ekosistemlerin ne kadar zarar gördüğü, işte havaya, toprağa, suya karışan bütün bu e, ağır metallerden tutun e, tüm kimyasal maddelere, çözeltilere kadar e, bunların ne kadar yıkıcı etkileri olduğunu vurgulamak, halkla bunları paylaşmak, onların tepkilerini almak e, ve adil bir geçişin, yani işçilerin mağdur edilmeden, sağlık risklerine maruz kalmadan ekolojik koşullarda yaşayabilecekleri istihdam imkanlarının e, çok makul bütçelerle pekala mümkün olduğunu anlatarak, ispatlayarak, onlarla tartışarak ve halkın görüşlerini alarak e, ortak çözümler üretmek. Kervanın amacını genel olarak böyle özetleyebiliriz.
E, peki bugün Yatağan'dayız. E, yani biliyorsunuz Yatağan aslında termik santralle çok da özdeşleşmiş. Buradaki halkla e, on yıllardır e, termik santralle birlikte yaşıyorlar. Çok özür diliyorum. Ee, şimdi Yatağan'da ne tür tepkilerle karşılaştınız? Bir e, yani halkı bilgilendirmeye çalışması yaptınız, bildiri dağıttınız. Ee, vatandaşlardan yani yurttaşlardan size e, nasıl geri dönüşler oldu? Ee, ne tür sorularla karşılaştınız?
Tepkiler genel olarak olumlu. Yani e, çabamızı takdir ediyorlar. E, en azından duygusal olarak bizim yanımızda olduklarını dile getiriyorlar. Ama başka e, başka mücadelelerden de edindiğimiz tecrübe aslında burada da karşımıza çıkıyor. Yani insanlar e, biraz kararsızlar, biraz tedirginler, ne yapacaklarını bilmiyorlar. Kendilerini çaresiz ve ezilmiş hissediyorlar. Böyle bir izlenim var. Ama e, halktan gelen tepkilerde ben hani bildirileri dağıtırken, broşürleri dağıtıp detaylı bilgiler verirken e, karşı yönde çok az argümanla, çok az gerekçeyle karşılaştım. E, eleştirenler de genellikle e, bir iki yerde bu eleştiriye rastladım. O da azınlıkta kalıyor. E, bunlar için çok geç kalındı. Yani bir yanıyla haklı olabilirler ve bu çabanın artık anlamsız olduğu, hani zaten çok geç kaldınız, zaten yakında kapatılacak, santral kapatılma, kapatılmadı mı diyenler de var. Yani tam çalışıp çalışmadığını e, ilginç bir şekilde bilmeyenler de var, kapatıldığını zannedenler. Ama olumsuz yönde gelen tepki biraz çaresizlikten geliyor. Hani artık çok geç kaldınız, e, bu santral zaten ömrünü doldurmak üzere, yakında kapanacak diyorlar. Fakat büyük bir çoğunluk e, gördükleri zararın farkında ve onlara bir takım rakamlarla, sabit, e, somut verilerle karşılarına çıktığınızda e, bunu takdir ediyorlar, çabamızı takdir ediyorlar, bizim yanımızda olduğunu söylüyorlar ve anlıyorlar. Aslında genel olarak tepkiler olumlu.
Yani Yatağan'da vurgulanması gereken nokta biraz da hani e, termik santrallerde ve kömür madenlerinde çalışan işçiler üzerine. Bugün de Sebahat Genç, Profesör Doktor Sebahat Genç gelip bir e, bilgilendirme e, yapacak, foruma katılacak. Siz burada çalışan işçiler ve aslında buradaki sağlık sorunları hakkında neler söylersiniz?
Evet, şimdi gene bu konuda hazırlanmış nitelikli raporlar var. Ee, ekonomik yönünü işin belirten raporlar var. Mesela bu raporlara baktığımızda e, biz az, az sonra başlayacak olan forumda da halka şunu anlatmaya çalışacağız diğer yerlerin, diğer şeylerin yanında, yani termiklerin zararları yanında. E, bu kömür termik santralleri işleten e, firmaların, patronların e, her sene sabit fiyattan alım garantisi ve kapasite mekanizması adı altında iki tane şey var, iki tane teşvik var diyebiliriz. Ki daha pek çok teşvik var aslında. Rezerv özelleştirmeler, kredi vermeler, işte restorasyon paralarının ödenmesi, bizlere yansımayan çok fazla şeyler de var aslında. Ama bunların bu söylediğim iki rakama, iki kalemdeki rakama ulaşabiliyoruz. Bunlar devasa boyutlarda. Bir örnek verirsem iki bin yirmi bir yılında bu iki kalemden, sabit fiyattan alım ve kapasite mekanizmasından ürettikleri elektriğin maliyetine ek olarak ilaveten, yani ekstradan e, bu üç santralin, Yatağan, Yeniköy ve Kemerköy'ün işletmecilerin aldıkları para e, iki yüz yirmi milyon doları buluyor yıllık. Biz basit olarak şunu söylüyoruz, e, yapılan ekonomik çalışmalara da dayanarak. Muğla zaten bir turizm cenneti, bir e, tarım cenneti. İşte zeytincilikten tutun arıcılığa kadar, e, turizmden tutun e, deniz e, balıkçılığa kadar vesaire, e, organik tarıma kadar çok nitelikli, ekolojik iş imkanları, iş istihdamları burada yaratmak işte zor değil. Ve e, bu raporlarda yapılan bir takım hesaplamalar da var. İşte zeytin işlikleri, sabun üretimleri vesaire. Bunlara baktığınızda e, bizim önerimiz burada çok basit. Bir kere bu santraller acilen kapatılsın, maden e, ruhsatları iptal edilsin.
Ve e, kömür sektöründe, yani madenler artı e, termik santrallerde çalışan Muğla'da toplam beş bin civarında e, işçi var. Bunları aileleriyle birlikte kattığınızda işte yirmi binlik bir nüfus aşağı yukarı karşımıza çıkıyor. Bu hiç yüksek bir rakam değil. Ve Muğla'nın işte tarım, turizm vesaire potansiyeline bakıp e, buralarda e, bu termik santrallere verilen krediler iptal edilerek bunların az bir kısmıyla e, çok nitelikli e, işçilerin sağlıklarını kaybetmedikleri, ki ilk başta işçiler sağlıklarını yitiriyorlar bütün bu olumsuz etkilerden dolayı. E, sağlıklarını kaybetmeyecekleri, emeklerinin sömürülmeyeceği, ekolojik koşullarda ve yüksek katma değeri olan sektörlerde pekala bu işçiler istihdam edilebilir. Bunu rakamları vererek halkla paylaşmak istiyoruz. Bu pekala mümkün, adil bir geçiş.
E, son olarak e, kervanın bir çağrısı var. Change nokta org üzerinden yürütülen bir kampanya. Onunla ilgili neler söylersiniz? Sizin çağrınız ne olur?
Evet, e, bu çok önemli bir çağrı çünkü genel olarak halk tarafından da bilinmeyen bir çağrı. İşin tamamen hukuksal boyutu burada vurgulanıyor. Onu kısaca hatırlatayım. doksan yedi yılında e, Muğla'daki köylüler, e, köylüler ve avukatlar vasıtasıyla bir dava açıyorlar. İdare mahkemesine bir dava açıyorlar. Diyorlar ki işte bizim tarımımız vesaire e, yaşam koşullarımız bu termik santraller nedeniyle olumsuz etkileniyor. İdare mahkemesi buna bakıyor ve şu, şunu incelemeler sonucunda, bilirkişi raporları sonucunda şunu tespit ediyor açık bir şekilde. Bu e, termik santraller her üçü de Yatağan, Yeniköy, Kemerköy, her üç termik santral de ki doksan yedi yılı gibi çok e, uzun bir geçmişten bahsediyoruz. E, baca gazı arıtma tesisleri, yani e, toz tutuculardan tutun e, kükürt dioksitlere kadar, azot oksitlere kadar tamamen uygunsuzluk var. Kül depolamaları uygunsuz, katı atıkları uygunsuz. Yani çevre izinlerinde büyük bir şey var, usulsüzlük var. Bunu belgeliyor ve bu santralleri kapatma kararı veriyor. Bu uygunluklar sağlanana kadar. Yani süresiz bir kapatma kararı. E, ardından Danıştay'a gidiyor. Danıştay bunu onuyor, bu kararı. Kapatılmalı diyor. Ve ardından iki bin beş yılına kadar bekleniyor ve hala çalıştırılıyor. Çünkü arada bir Bakanlar Kurulu kararı var. Bakanlar Kurulu toplanıyor ve diyorlar ki işte enerji, elektrik vesaire bu tür e, aslında gerçekçi olmayan, gerçeği yansıtmayan gerekçelerle bizim bunların çalışmasına ihtiyacımız var deyip hukuk kararının üstünde, hukuk kararını tanımayan bir şekilde çalışmaya devam ediyorlar bunları. iki bin beş yılında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidiyor bu konu ve onlar da onuyorlar bu kararı. Kapatılması gerektiğini Türkiye'ye e, belirtiyorlar, Türk hükümetine ve ceza kesiyorlar bununla ilgili. Dolayısıyla Change nokta org'daki kampanyada bu e, hukuksal boyutun e, bir an önce uygulanması gerektiği, yani acilen bu termik santrallerin kapatılması gerektiği konusunda bir imza topluyoruz. Halktan da bu, bu yönde destek bekliyoruz. Biz de tabii ki bunu destekliyoruz. Bunlar hakikaten e, bugün bile e, şunu da vurgulamakta fayda var. E, iki bin yirmi üç yılındayız ve kırk yılı aşkın süredir e, yatağan termik santrali çalışıyor. seksen ikide ilk e, ünitesi devreye girmişti ve hala uygunsuz bir şekilde, usulsüz bir şekilde bu çevre izinlerini devamlı uzatıyor. En son iki bin on dokuzda Bakanlar Kurulu kararıyla gene tekrardan uzattılar. Mesela Yatağan için bu iki bin yirmi beş yılının sonuna kadar bu çevre izni uzatıldı. Yeniköy ve Kemerköy için iki bin yirmi yedinin Şubat'ı Mart'ı yanılmıyorsam uzatıldı. Yani bir yandan bu yatırımlarını yapmıyorlar, pahalı yatırımlar bunlar ve bir yandan usulsüz bir şekilde çalışmaya devam edip çevre izinlerini uzatıyorlar. Dolayısıyla buna bir dur demek ve santralleri acilen kapatmak lazım.